Selamlar gençler. Şimdi söz verdiğimiz gibi mutlak değeri de bitirdik. Mutlak değerin arkasından şimdi 8 tane test sorusu çözeceğiz. Çok güzel sorularla karşılaşacaksınız. Son dönemde sorulurken tercih edilen soru şekillerinden oluşturduk ve yazdık. 8 tane soru size genel çerçeveyi izah edecektir zaten. İlk baştaki dersi mutlaka dinliyorsunuz ve bunları da benden önce tavsiyem yapmaya çalışın. Yapamadınız benden dinleyin ya da hepsini benden dinleyin, fark etmez. Bu bittikten sonra da mutlak değer bitmiş oluyor. Bundan sonra bir tane canlı yayınımız gelecek arkadaşlar. O canlı yayına mutlaka ve mutlaka katılın. Eğer tarihinden sonra izliyorsanız da o canlı yayını mutlaka izleyin diyorum. Hadi şimdi başlayalım. Gelin bakalım. Evet, şimdi ilk soruda demiş ki bak, A ve B tam sayılar için şöyle bir şekil vermiş size. Bu şekilde diyor ki A ve B'den mutlak değerce büyüğünü alın diyor. Bu şekilde de diyor ki A ve B'den mutlak değerce küçüğü alın diyor. Şeklinde tanımlanıyor. Buna göre demiş işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor bana. Şimdi şu ifadeye baktığınız takdirde, yani bu şekil içeriye yazılmış olan şu şekilden bahsediyorum. Yani bu şekil neydi? Mutlak değerce büyüğünü alın diyor. Yani ben buradan hangisini tercih edeceğim? Mutlak değerce büyük olan eksi 8'dir. Burada da mutlak değerce büyük olan hangisidir? Eksi 7'dir. Şimdi buraya baktığınız takdirde şu gibi bir şekilde eksi 8'de 7 yazılmışsa, yani şöyle şuraya eksi 8 buraya eksi 7 yazılmışsa bunlardan da mutlak değerce küçüğünü alın diyor bana. Mutlak değerce küçüğü hangisidir arkadaşlar? Eksi 7 olandır mutlak değerce küçüğü. Şimdi şıklarda zannedersem bunun mutlak değerini almış koymuş. O zaman cevabına biz 7 diyebiliriz. Aslında şöyle anlarsak daha rahat olurdu. A ve B tam sayılar için. Şimdi A ve B'den mutlak değerce küçüğünü al diyorsa mutlak değerce küçüğü olan eksi 7'dir. Eksi 7'yi almamız gerekiyor. Aslında bunun başlarına bir tane eksi koyarsanız arkadaşlar bizim için daha iyi olur diyelim. Şöyle diyeceğiz. Yani bunun cevabı eksi 7'dir. Mutlak değerce küçük olanı diyeceğiz. Tamam mı? Peki bu böyle. Şimdi gelelim. Diyor ki bak, kakaolu kekin ham maddesi süt, şeker ve saleptir demiş. 1 kilo kekin yapımında 15 gram ile 35 gram arasında kakao kullanılır. Buna göre keke katılan kakao miktarını gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bizim burada yapmamız gereken şudur gençler. Buradaki şıkların eşitsizliğini tek tek açın bence. Tek tek açın yani hiç üşenmeyin. Mesela A şıkkına baktığımız takdirde A şıkkına bir bakalım. Şimdi bu x eksi 5 dediğiniz ne olacaktır? 10 ile eksi 10'un arasındadır. Öyle değil mi? Peki siz x'i yalnız bıraktığınız takdirde x küçük eşittir 15'ten büyük eşittir eksi 5'ten. Benim istediğim 15 ile 35 arasında olmalı. Bu değil yani. Bu değil. Bu gitti. Şimdi B'ye baktığınız takdirde B x eksi 15 dediğiniz 35 ile eksi 35 arasındadır. Öyle değil mi? X sağa atarsanız bunu 50 yapar. Eksi 15'i sola atarsanız eksi 20 yapar. Eksi 20 ile 50 bizim istediğimiz sonuç değildir.
Peki C'ye bakalım şimdi. C x eksi 25 küçük eşittir 10'dan büyük eşittir eksi 10'dan diyeceksiniz. Eksi 25'i sağa attığımız zaman bu 35 yapar. Sola attığımız zaman burası kaç yapacaktır? 15 yapacaktır gördüğünüz gibi. Bizim istediğimiz de budur arkadaşlar. Yani cevabınız Ceyhan olacaktır diyeceksiniz, tamam mı? Yani benim tavsiyem bütün şıkları bu gibi sorularda son zamanlarda çok tercih ediliyor bu soru şekli. Bütün şıkları tek tek açın, inceleyin. Tamam mı? Tek tek açın, inceleyin. Açıp incelediğiniz zaman zaten yukarıda adamın istediği sizin karşınıza mutlaka çıkacaktır. Yalnız burada önemli olan eşitsizliği düzgün açmanız ve düzgün incelemeniz, tamam mı? Mesele bu. Şimdi gelin bakalım şuna. Sağ tarafa geçelim. Bu ikinci sorumuzdu. Üçüncü soruda ne diyor bakalım. Şimdi bak üçüncü soruda demiş ki x reel sayı ve mutlak içerisinde x eksi 2 küçüktür 7'den olmak üzere x kare artı 6x ifadesinin alabileceği değerler kümesi nedir diyor. Dersimiz matematik, öğretmenimiz Mikail Özkan. Öğretmenimiz otomatik. <laughs> Dersimiz matematik, öğretmenimiz otomatik. Siz de söyler miydiniz bunu? Dersimiz Türkçe, öğretmenimiz kraliçe. Tahtaya yazardık yani. <laughs> Şimdi gençler bak şöyle söyleyelim. Ben bunu açayım, çözmeye başlayayım. Çözmeye başlayınca yukarıyla kıyaslayalım. Yani doğru çözümünü yapayım. Yani ne demiştik? Mutlak değer x eksi 2 küçüktür 7'den. Biz buna bağlı olarak neyi bulacağız? X kare, bak bulmak istediğimiz şu x kare artı 6x'i bulacağız. Şimdi öncelikle biz x'in aralığını bulalım. Şimdi birinci adım şöyle olur. Önce bunu açarsınız. X eksi 2 küçüktür 7'den büyüktür eksi 7'den dersiniz. Peki ikinci adım şöyle olur. Şöyle olur. Bak şimdi şu gördüğünüz ifade x kare artı 6x'i ben bir tam kareye çevirecek olursam ne demektir biliyor musunuz bu gördüğünüz? X artı 3'ün parantez karesini aldığınız takdirde bundan bir 9 çıkartırsanız ne olur? X kare artı 6x kalır. Bak bunun karesini bir açın bakayım şöyle. X kare artı 6x artı 9'dur. Bak birincinin karesi çarpımlarının iki katı ikincinin karesi. Ve siz bundan 9'u çıktığınız zaman bu 9'lar birbirini götürür. Şu kırmızıyla yazdığımız ifade kalmış olur. Yani ben bu kırmızıyla yazdığım x kare artı 6x'i x artı 3'ün karesi eksi 9 diye yazıyorum. Peki bu sebeple önce x artı 3 oluşturmak için her tarafa 5 ekleyeceğim. Her tarafa 5 eklediğim takdirde burası ne olur? 5'i ekle buraya. Eksi 2 burası olur. Bak burası x artı 3 olur. Küçüktür 5 ekle 12 olur. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Her tarafın karesini alacağız. Üçüncü adımda her tarafın karesini alırsam bir taraf negatif bir taraf pozitif olduğu takdirde alt sınır her zaman sıfırdan büyük eşit oluyordu. Sıfırdan büyük eşittir diyeceğiz alt sınıra. Çünkü bir taraf negatif bir taraf pozitif. Çünkü arada karesiz en küçük olan sayı sıfırdır burada. X artı 3'ün karesi dediniz. Şöyle üst tarafa da hangisinin karesi büyükse onu yazıyorsunuz. 144. Bunu eşitlik kısmında anlatmıştık arkadaşlar. Şimdi 0 ile 144'ün arasında 0 dahil tabii ki. Şimdi her taraftan 9 çıkaracağız. Dördüncü adıma geldiğimiz takdirde dördüncü adımda Her taraftan 9 çıkarttığımız takdirde kaç yapar burası? Eksi 9'dan büyük eşittir. X artı 3'ün karesi eksi 9 küçüktür kaçtan? 9 çıkarttığınız zaman 135'ten diyeceksiniz. Yani bizden istediği ifadenin aralığı budur. Soru neydi? Evet, bunun alabileceği değerler kümesiydi. Eksi 9 ile 135 arasında. Bu adam nerede hata yapmış? Birinci adımda benim yaptığımla aynı şeyi yapmış. İkinci adımda da benim yaptığımla aynı şeyi yapmış. Ama üçüncü adımda bu adam yanlış yapmış yani. İlk hatayı üçüncü adımda yapmış. Çünkü üçüncü adımda karesini aldığı zaman alt sınıra 0 demesi lazım. Normal bu düz karesini almış. Yani bir taraf negatif bir taraf pozitifse siz bunun karesini alıyorsanız alt sınıra sıfırdan büyük eşit diyeceksiniz. Bunu unutmuyorsunuz kesinlikle. Çok çok önemlidir, tamam mı? Şimdi gelelim bakalım dördüncü soruya. Bak dördüncü soruda diyor ki A sayısının sıfır başlangıç noktasına olan uzaklığı 4 birim olduğuna göre şimdi aşağıdaki bu ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi mutlak A eşittir 4'tür diyeceksiniz. A buradan ya 4 olmalıdır ya da A buradan eksi 4 olmalıdır. Bu sebeple birincisi kesinlikle doğrudur. İkincisi kesin doğru değildir. Çünkü 4 yazdığınız zaman sağlıyor ama eksi 4 yazdığınız zaman biri sağlamıyor bakın. Çünkü A'nın alabileceği iki değer vardır. İkisini de sağlamalıdır yani. Dolayısıyla bu kesin doğru değildir arkadaşlar. Kesin doğru değildir. Çünkü bu 1 dediğiniz ifadeyi 2 verdiğiniz zaman da sağlıyor. O zaman A'nın mutlak değerce değeri 4 olmuyor yani. Başlangıç noktasına olan uzaklığı 4 birim olmuyor. Peki şurada 4'ü yazdığınız zaman bak 4'ü yaz. 4'ü yazdığın zaman ne yapar burası? Bak burası 2 yapar. 4'ten 3 çıktı 1 yapar. 4'ten 7 çıktı eksi 3, o da dışarıya 3 diye çıkar. 2 ile 1'in toplamı 3'ü vermiştir. Tamam ama eksi 4'ü yazalım bir de. Eksi 4'ü verseniz buraya. Mesela eksi 4'ü yazsanız buraya. Bu eksi 6 yapar mutlak içerisinde. Bu eksi 7 yapar mutlak içerisinde. Bu da eksi 11 yapar mutlak içerisinde. Bu 13 yaparken bu 11 oluyor. Doğru değildir. Yani 4 için sağlıyor ama eksi 4 için sağlamıyor. Bu da doğru değil. Yalnızca bir doğrudur. Yani kesinlikle doğru olandan bahsediyoruz. Hangileri doğru olabilir demiyor arkadaşlar. Kesinlikle doğru olandan bahsettiğimiz için biz mecburen kesin o A'nın iki değerinde aldığı zaman çıkabilecek sonuçlardan bahsetmek zorundayız. Tamam mı? Yani cevabımız yalnız 1'dir diyeceğiz. Peki şimdi diğer sayfaya geçiyoruz. Son 4 sorumuz kaldı. Hadi bakalım. 5'e gelelim şimdi. Bak 5'te diyor ki aşağıdaki üçgen şekildeki bir parkın krokisi verilmiştir demiş. Üçgen şeklindeki bir parkın krokisi verilmiş ve kenarlarını şu şekilde mutlak değerce göstermiş. Demiş ki buna göre üçgen şeklindeki parkın çevresi en az kaç birimdir diyor bana. Şimdi bunun çevresinin en az olmasını istiyorsan bak çevre şu değil midir? Bizim çevre dediğimiz çevre diyeyim. Bak mutlak içerisinde x artı 1 bunu yazdınız. Artı mutlak içerisinde x eksi 3 artı 2 bunu yazdınız. Bir de mutlak içerisinde x eksi 4 bunu yazdınız. Şimdi bu 3 tane mutlak değer var burada toplam olarak. Bir de ilaveten 2 var. Ben bunun en az olmasını istiyorsam mutlak değerlerden herhangi birinin minimum 0 olduğunu kabul etmek. Şimdi bunlardan birini 0 kabul edeceğiz.
Peki x'e biz eksi 1 desek mesela, yani şunu ilkini 0 kabul etmiş olsak. Burası ne olur? 0. Eksi 1 dediğim zaman burası ne yapar? Eksi 4 dışarıya 4 diye çıkar. Burada 2 var. Eksi 1 deyince eksi 5 dışarıya 5 diye çıkar. Topladığımız zaman 9, 11 yapar. Peki biz x'in bak 3 olduğunu kabul etsek, yani şu ikinci mutlak değerin 0 olduğunu kabul ediyorsunuz. Hepsinin 0 olduğunu kabul edemezsiniz. Çünkü hepsi 0, hepsine 0 diyemezsiniz. Çünkü x'ler aynı çıkmıyor. Birinden birini 0 kabul edeceksiniz. Pekala ben bu ikinciyi 0 kabul etsem, yani x'e 3 versem bu 4 olur. Bu zaten 0. Şurada bir tane 2 var. X'e 3 verdiğiniz zaman bu da 1 diye çıkar dışarıya. Topla 6, 7 yapar burası. Bir de x'in son olarak 4 olduğunu kabul edelim. 4 diye kabul ederseniz mesela, bak 4 derseniz ilki 5 olur. Sonra 4 dediğiniz zaman burası 1 olur. Burası 2 olur. Bu da zaten 0 olur. Topla 6, 8 olur bu. Yani burada en küçük çıkan hangisidir? 7'dir diyeceksiniz. Yani cevabınız 7 olacaktır. Tamam mı? Bu böyle. Şimdi gelelim 6. soruya. A ve B gerçel sayılar olmak üzere sayı doğrusunda A'nın 5'e olan uzaklığı B birim, B'nin 9'a olan uzaklığı da 2 birimmiş. A aşağıdakilerden hangisine eşit olamaz diyor. Bak şimdi A'nın 5'e olan uzaklığı demek ikisini çıkartıyorsunuz. Neymiş arkadaşlar? B birimmiş B. Yani ikisinin farkının mutlak değeri ikisinin arasındaki mesafeyi, uzaklığı verir, tamam mı? B'nin 9'a olan uzaklığı demek B ile 9'un farkını alıyorsunuz ve mutlak değerini alıyorsunuz. Bu B'nin 9'a olan uzaklığını, yani ikisinin arasındaki mesafeyi veriyor. Bu kaçtır? 2 birimmiş. Pekala bu durumda şöyle yapalım. Önce B'den başlayalım meseleye. Bak şimdi B eksi 9 dediğimiz ifade bir 2'dir diyorsunuz. B eksi 9 dediğiniz bir de eksi 2'dir diyeceksiniz. B eşittir buradan at bu tarafa 11'dir. B eşittir bu tarafa at bu tarafa. B eksi 9 bu tarafa at 7'dir. Şimdi biz burada B'ye bir 11 bir de 7 verelim mesela. A eksi 5 bir 11 dedin. Bir de A eksi 5'e bir de ne dedin? 7 dedin. Şimdi senin A eksi 5 dediğin bir 11 bir de A eksi 5 dediğin buradan bir de eksi 11 çıkar. A eksi 5 dediğin buradan bir 7'dir. Bir de A eksi 5 dediğin buradan eksi 7 çıkar. A eşittir buradan eksi 5'i sağa at 16. A eşittir buradan eksi 5'i sağa at eksi 6. A eşittir buradan 12. A eşittir buradan eksi 2. Yani toplamda 4 tane değer var. Şimdi şıklarda 16 var mı? Var. Tamam, 16 olur. Eksi 6 yok zaten şıklarda. 12 var mı? 12 de yok. Eksi 2 var mı? Eksi 2 var. Öyle değil mi? Sonra 12. Şunlardan biri <laughs> 12 olması lazımdı. Böyle yapalım o zaman. Şimdi buradaki amaç şuydu arkadaşlar zaten. A'nın 4 tane değeri çıkacak. O 4 tane değer şıklarda var olacak. Şıklarda o 4 değerin içerisinde olmayan bir değer olacak. O da hangisi? Bak 16. Evet, 12 var. Eksi 6 var. Eksi 2 var. Ama 5 yok. Yani A'nın bulduğumuz değerler içerisinde 5 diye bir değeri yok. Tamam mı? Pekala, bu 6 numara. Şimdi gelelim gençler. Hangisine? Şuna.
Gelelim 7'ye. Bak şimdi. 7. soruda demiş ki sayı doğrusunda x'in 5'e olan uzaklığı k birim, y'nin eksi 3'e olan uzaklığı m birimdir. K ile m'nin toplamı 6'ymış. X artı y'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Şöyle yapalım şimdi. X'in 5'e olan uzaklığı demek ikisinin mutlak değeri, yani farkının mutlak değeri bu k'ymış. Tamam. Peki ikisinin farkının mutlak değeri y ile eksi 3'ün arasındaki fark y artı 3 yapar. Bunun mutlak değeri m'ymiş. İkisini topladığınız takdirde, yani x eksi 5 ile y artı 3'ü topladığınız takdirde bu neye eşit olacakmış? 6'ya. Tamam mı? Yani k ile m'nin toplamı 6'ymış. X artı y toplamının alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Çok iyi dinleyin benim. Çok önemlidir arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki bak şöyle bir özelliğimiz var ya bizim. İki sayının mutlak değerinin, bak iki sayının toplamının mutlak değeri ayrı ayrı toplamlarından, hatta ben bunu AB diye yazayım. AB olsun şöyle. Ayrı ayrı toplamlarından küçük ya da eşittir. Çok önemlidir bak. Küçük ya da eşittir, tamam mı? Yani demek ki şimdi bu iki sayımız bizim mesela x eksi 5 ile y artı 3 olsun diyelim ki. Bunların aynı mutlak değer içerisindeki toplamları x eksi 5 ile y artı 3'ün toplamı ayrı ayrı mutlak değerlerinin toplamından, yani mutlak içinde x eksi 5 ile mutlak içinde y artı 3'ün toplamından küçük eşit olacaktır diyeceksiniz. Çok önemli. Bunu bilmediğiniz. Şimdi bu x artı y eksi 2 şöyle oldu. Şurası da 6 oldu bakın, yani burası 6'dır diyeceğiz. Bu gördüğünüz ifadenin 6'dan küçük eşit olması için bu içerideki ifadenin 6 ile eksi 6 arasında olması gerekiyor. Yani x artı y eksi 2 dediğiniz küçük eşittir 6'dan, büyük eşittir eksi 6'dan diyorsunuz şöyle. Peki daha sonra şimdi eksi 2'yi bir sağa bir sola attığımız zaman eksi 4'ten büyük eşittir x artı y küçük eşittir 8'den diyeceksiniz. Ve demek ki x artı y eksi 4'ten 8'e kadar kaç tane değer alır onu soracaksınız. Ne yapıyorduk? İki tarafta çentik varsa büyük olandan küçük olanı çıkarıp 1 ekliyorduk. Hani aradaki sayı kaç tane sayı olduğunu tam anlamak için. Toplamda buradan 12, 13 yapar. Fakat bana sorduğu şey şu. Bunların mutlak değerini sorduğu için mutlak değer soruyor bana. Ben bunları mutlak değer içerisine alırsam eksi 4 ile 8'in arasındaysa bunun mutlak değeri negatif olamayacağına göre 0'dan büyük eşit, küçük eşittir 8. 0 ile 8 arasında dersiniz. 0'dan 8'e kadar da toplam 9 tanedir. 0'da işin içine girerse şayet 1'den 8'e kadar 8 tane, bir de 0 var 9 tane. 9 tane diyeceksiniz. 9 tane tam sayı değeri vardır. Bana çünkü mutlak değerini soruyor gördüğünüz gibi. Tamam mı? Cevabımız Ceyhan olacaktır. Peki.
8'e gelelim şimdi. Bak 8. sorumuz son sorumuz. Bak çok iyi dinleyin beni. Çok dikkatli olmanız lazım. Burada kritik bir olay var. Ona dikkat ediyorsunuz. Aşağıdaki tabloda karelerin içine yazılan gerçel sayılar soldan sağa doğru artan sıradadır. Eksi 8'den eksi 3'e kadar. Şimdi bir de eksi 3'ten z'ye kadar arada da y var. Burada z var. Diyor ki buna göre mutlak içerisinde demiş. Bak dikkat et, mutlak içerisinde. Mutlak içerisinde x ve mutlak içerisinde y'nin alabileceği tam sayı değerleri sayısının birbirine eşit olması için z tam sayısı kaç olmalıdır diyor. Şimdi eksi 8 ile eksi 3 arasında hangileri var? Eksi 7 var, eksi 6 var, eksi 5 var, eksi 4 var değil mi? X için konuşuyorum. Bunun mutlak değerini aldığımız takdirde bak mutlak değerlerini alalım. Birbirine eşit olan değerler çıkmıyor. Bunların hepsi birbirinden farklı zaten. Eksi 4. Yani bu 7 olacak, bu 6 olacak, bu 5 olacak, bu 4 olacak. Kaç tane? 4 tane. 4 tane. Şimdi siz eksi 3'ten sonrasına baktığınız zaman 4 tane birbirinden farklı değer gelmesini istiyorsunuz mutlak değersel olarak. Şimdi y'ye bakacak olursak mesela eksi 2 mutlak değerini aldın. Eksi 1, eksi 3'ten önceki sayılar bak eksi 1 mutlak değerini aldın. Sonra 0 mutlak değerini aldın. Sonra 1 mutlak değerini aldın. Sonra 2'nin mutlak değerini aldın. Sonra 3'ün mutlak değerini aldın gibi. Bak mesela şu eksi 2'nin mutlak değeriyle şu 2'nin mutlak değeri aynıdır. Bunu bir daha saymana gerek yok. İki defa sayamazsın yani bunu. Eksi 1'in mutlak değeriyle 1'in mutlak değeri aynıdır. Bunu bir daha saymana gerek yok. Şimdi bunun mutlak değerini aldım. Bunun mutlak değerini aldım. Bununkini aldın. 0. Bir de bununkini aldın. Toplam 4 tane. Yani nasıl ki burada 4 tane ise burada da 4 tanedir diyeceğiz. Tamam mı? 4 tane. O zaman sen X'e ne Z'ye ne vermen gerekiyor? 4 vermen gerekiyor. Yani Z'nin buradan 4 olması lazım. Z'nin 4 olması lazım ki sen eksi 3'ten 4'e kadar mutlak değerlerini hesapladığın zaman birbirinden farklı 4 tane mutlak değer çıksın. Aynen yukarıda olduğu gibi. Yani Z'ye vereceğin sayı senin burada 4'tür diyeceksin. O şu 1 ile eksi 1'in mutlak değerinin aynı olduğunun, şu 2 ile eksi 2'nin mutlak değerinin aynı olduğunun farkına varman gerekiyor. Yoksa soruyu yanlış çözmüş olursun, tamam mı? Evet gençler. Bu da böyleydi. Mutlak değeri de bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki canlı yayını izleyeceksiniz ve orada da harika sorular çözmüş olacağız ve şu ana kadar geldiğimiz yerin tekrarını yapmış olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bizi takibi bırakmayın. Yorum yapın. Abone olun arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz.